Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi akşamlar. Bu akşamki program konuğumuz Ticaret Odası Başkanı Sayın Ömer Gülsoy. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ömer Bey, önümüzdeki günlerde e, Ticaret Odası seçimleri var. Müsaade ederseniz oradan başlayarak e, bu tarafa doğru gelelim. Oda seçimlerimiz e, kaç adaylı olacak e, size ulaşan bilgilere göre? Tek aday mısınız yoksa birden fazla adaylı bir seçim mi olacak?
Tabii şimdi öncelikle Sami Bey davetiniz için teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, şeref verdiniz.
İnşallah sizin sorduğunuz sorularla birlikte de bütün izleyicilerimizin kafasındaki sorulara da cevap vermiş olurum diye umut ediyorum.
İnşallah.
Buradan tüm izleyicilerimize de selam ve saygılarımı sunuyorum. Tabii ki ee, <clears throat> Anayasanın otuz beşinci maddesi ve beş bin yüz yetmiş dört sayılı kanunundan biliyorsunuz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kanunuyla birlikte de her dört yılda bir Ekim ve Kasım arasında odalar seçimini yapar diyor. Bizim de seçimlerimiz işte Ekim ve Kasım'da bütün şeyde Türkiye'de yapılıyor. Ekim ve Kasım arasında tamamlaması lazım Kasım'ın sonuna kadar. Biz de yönetim kurulu olarak karar alarak bir Ekim'de bir Ekim Cumartesi günü, yani hafta Cumartesi günü seçimimiz var. Seçimimizde Dünya Ticaret Merkezi'nde her zamanki e, tercih ettiğimiz geniş bir alan içerisinde biliyorsunuz bizim üyelerimiz çok fazla, yirmi beş bin üyemiz var. Aşağı yukarı on altı bin tane de seçmen üyemiz var yani. Üyelerimizin daha rahat ulaşımı, daha rahat bir şekilde oylarını kullanması için Dünya Ticaret Merkezi'nde bir Ekim Cumartesi günü yapacağız. Aday var mı diye soruyorsunuz. Aday, biz kırk tane aday varmış gibi çalışıyoruz. Çünkü bu seçimlerimizin seçimlerimiz içerisinde e, komiteler seçiliyor biliyorsunuz. kırk bir tane komitemiz var. kırk bir komitemizin içerisinde de her arkadaşlarımızı seçtik. Arkadaşlarımız sahada çalışıyorlar. İyi bir şekilde bir teveccüh var. İnşallah kırk bir komite alacağız diye umut ediyoruz ve ona göre de çalışmalarımız devam ediyor. Burada müsaade ederseniz aday var mı dediğinizde kırk tane aday varmış gibi dedim. Ama rengimizi de belirtmek isterim.
Tabii.
Bizim rengimiz kırmızı.
Hmm.
Yani kırmızı oy pusulaları kırk bir tane bizim rengimizin olduğunu da buradan belirtmek isterim. Gelecek üyelerimizin rahat bir ortamda, nezih bir ortamda oylarını kullansınlar istiyoruz. Bir güzellikte bir başka bir güzellik daha var. Onu da belirtmeden geçmeyelim. <clears throat> Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı olan biliyorsunuz Kayseri'de üç odamız var. Aslında altı odamız var. Üçü ilçelerde, Bünyan, e, Develi ve Yahyalı var. Ama bizim merkezdeki olan sanayi odamız ve ticaret borsamız ve ticaret odamızın üçünün de seçimi bir Ekim'de. Bu şunu gösterir.
Hmm.
Yani bizim sanayi odasında, ticaret borsasında üyelerin aşağı yukarı yüzde doksanı aynı zamanda ticaret odasının üyeleri.
Biz buralardaki bu üyelerimiz geldiği zaman o gün bir Ekim Cumartesi günü yarım saatlerini bizlere ayırırlarsa üç odada üye olan arkadaşlarımız gelip rahatlıkla oylarını kullanabilirler. Burada da bir birlikteliğin bir göstergesi olarak diyoruz. Sağ olsun kıymetli Sanayi Odası Başkanımız ve değerli Borsa Başkanımız Recep Bey'le Simitçi Başkan'la da görüştüğümüzde onlar da abi biz de bir Ekim'e alalım. Yani üyeler geldiğinde iş insanlarımız vakit kaybetmeden üç odada oylarını rahatlıkla kullansınlar dedi. Bu da bir birlikteliğin, beraber hareket etmenin de bir gücü olarak gösteriyoruz. Çünkü uyum içerisinde çalışıyoruz. Başarılar diyoruz. İnşallah el ele de tekrar e, seçiliriz diye umut ediyoruz.
İnşallah. Allah neyi takdir ederse.
Tabii e, birileri çıkabilir. Bizim on altı bin seçmenimiz var. on altı bin seçmen içerisinde seçme ve seçilme hakkı olan, gönlünden geçiren, ben sektörümde olacağım diyen arkadaşların herkesin aday olma hakkı var.
Tabii ki.
Ama biz listelerimizi yazdık. Bizim listelerimiz, kırmızı listelerimizin hepsi kırk bir komitede de varız. kırk bir komitede de kırmızı liste olarak var. Onun haricinde bağımsız çıkacak olan var, bir başka aday çıkabilir, başka bir şey olabilir. Ama bizim listemiz kırmızı diyoruz. Onun için kırk tane aday varmış gibi de arkadaşlarımız sahada çalışıyorlar. Bir de dünyanın en demokratik seçimi bizim seçimimiz. Yani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı odaların seçimi. Rakiplerinizden gidip oy istiyorsunuz. Onun için biz de düzgün, dürüst, doğru, yani e, temsil kabiliyeti yüksek arkadaşlarımızdan listelerimizi oluşturduk ve bu arkadaşlarımız da çalışıyorlar. İnşallah bir Ekim Cumartesi günü de e, neticelenecek diye. Öncelikle tabii neticelenmesi isterken illa şey değil, düzgün, dürüst, doğru bir şekilde çalışacak, şehre e, hizmet edebilecek arkadaşlarımız seçilsin istiyoruz. Allah her şeyin hayırlısını versin.
Hayırlısı versin inşallah.
Tabii ki önemli olan şehrimin ve ülkemin bekası ve iyi hizmet edecek arkadaşların göreve gelmesi.
B K S ve geleceği. Başkanım, ben köşe yazımda on sekiz bin üye diye söylemiştim ama yirmi beş bin üye var. on altı bini aktif yani şey olan değil mi?
yirmi dört bin küsüre e, var.
Yani on altı bin oy kullanma yetisine sahip kişiler.
Evet, evet.
E şimdi burada e, sizin aslında açınızdan bir handikap şu var. Bana göre tabii dışarıdan biri olarak yorumluyorum. Gerçekten son derece başarılı bir temsil dönemi geçirdiniz. Bunu ben söylemiyorum.
Çok şükür.
Bu, bunu vatan, yani üyeleriniz söylüyor. Çünkü siz hiçbir zaman için e, büyük vaatlerde bulunmadığınız gibi yapamayacağınız bir şeyi de söylemediniz daha önceki seçim çalışmasında. Kimsenin vergisini indiremezsiniz, sigortasını iptal edemezsiniz ama siz ancak temsil makamısınız. Sorunları birebir gidip hem bakanlık düzeyinde hem Odalar Birliği Başkanı düzeyinde sorunların çözümü noktasında e, burada da yapmış olduğunuz pek çok mücadeleyi ben biliyorum. Yani pandemi döneminde Kayseri Valimize şuna bununla. Burada e, handikap olarak affedersiniz şunu söylemeye çalışıyorum.
Tabii burada pardon.
E, ya Ömer Bey çok başarılı zaten nasıl olsa da kazanır deyip de gelmemezlik yaparlarsa bir, en büyük sıkıntınız olur diye düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Sıkıntıdan kastım seçilememe değil.
Evet.
Yani e, on sekiz bin kişiden düşük oy kullanılmaması noktasında.
Çok güzel.
Yani burada da sanırım üyelerinizin e, odalarına sahip çıktığını bir göstergesi olmalı.
Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum tamamladığınız için. Gerçekten de bu. Yani mühim olan bizim seçmenlerimizin, iş insanlarımızın, oda üyelerimizin gelip oylarını kullanmaları, hür iradeleri gelip oylarını kullansınlar diyoruz. Odalarına sahip çıktığının bir göstergesi. Ne kadar çok seçmenimiz, iş insanımız gelir de oy kullanırsa biz o gücü arkamızda daha iyi hissederiz. Tabii ki burada bizim arkadaşlarımıza söylediğim ilk önceki şey şu. Diyoruz ki arkadaş önce dua isteyin. Sonra da oylarına talip olun, desteklerini isteyin diyoruz. O yüzden gönüller ferahlığıyla gelip oylarını kullanabilirler. Bizim istediğimiz nedir? İşte hep diyorlar ya işte sorunuzun bir başka tarafından olarak bakarsak da işte bizim yapacağımız, biz odalar ne iş yapar diyor. Çok şükür onu kırdık biz. Ben kırdığımızı umut ediyorum.
Tabii.
Çünkü odalar gerçekten, evet odalar yani e, biz görev süresi içinde dört buçuk yıl içerisinde başarılı bir yönetim oluşturduk.
Bir de bir aylık yüksek bir borç ödediniz sanıyorum, değil mi? Borçsuz.
Buradan tüm yönetim kurulu üyelerime, meclis üyelerime de teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde.
Ama siz seçim çalışmalara başlarken hiç ben demediniz.
Evet.
Hep biz olarak söylediniz. Ve slogan olarak da birlikte güçlüyüz sloganını kullandınız.
Biz, biz varsak zaten yani evet.
Ve bunda her gittiğiniz yerde de e, gösterdiniz.
Burada da tabii önemli olan şu, biz biraz önce sizin söylediğiniz gibi biz kanun yapıcı değiliz. Karar merci değiliz. Biz yasa koyucu değiliz. Yasa bizim beş bin yüz yetmiş dört sayılı göre görev alanımızı, yani oynayacağımız alanı daha açıkçası çerçeveyle çizmiş. Biz o çerçevenin dışına çıkmadan bu şehrin ekonomisine, hayat standartının yükselmesine, ülke ekonomisine nasıl katkı verebiliriz diye çalışmalarımızı hep bu yönde yönlendirdik. Üyelerimize hizmeti daha yüksek seviyeye nasıl çıkarabiliriz, A sınıf nasıl yapabiliriz diye çok şükür bu konuda da gayet başarılı bir şekilde üyelerim de görüyordur tabii ki. Çünkü üyelerimiz bizim varlık sebebimiz. Üyen varsa o da var. O da varsa üye var demektir. İkisi birbirinin varlık sebebi. Bu konuda biz şunu yapıyoruz Sami Bey. Bizim yaptığımız, hani diyoruz ya biz yasa koyucu değiliz, kanun çıkarıcı değiliz yani. Ama bizim yaptığımız iş üyelerimizin sıkıntılarını raporlayıp komite toplantılarımıza katılan sektör temsilcilerin toplantısıyla birlikte onların yaptıkları sıkıntılarını dile getirerek komite toplantısında bir rapor çıkar. Orada mutlaka bir personelimiz olur. Ve bir başka konu olarak da bizde mesela her komitenin toplantısında ve her komiteden de sorumlu yönetim kurulu üyelerimiz var ki olaylara anında vakıf olsunlar diye. Onların yazdıkları raporlar bizim yönetim kurulumuza gelir. Yönetim kurulumuzda tekrar incelenir sıkıntılar. Ondan sonra yerelde ise yerelde. Genelde ise sağ olsun birlik başkanımız yani Rifat Bey'in sayesinde de çoğu olayları çözdük. Biz avukatlık yapıyoruz. Yani biz sıkıntılarımızı birinci ağızdan en yetkilisi kimse, o sıkıntının muhatabı olacak kurum, kuruluş, işte bakanlıklar düzeyinde nereyse oraya en yetkilisine de birinci ağızdan anlatabilmek. Bu konuda da yüzde doksan doksan beş
Başkanım şimdi çok çok özür dilerim. Müsaade ederseniz bir araya gireyim. Lafınızı kesmiş oluyorum ama.
Şimdi siz yaptıklarınızın çok böyle anlatan, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım diyen bir yapıya sahip değilsiniz ama ben bir gün e, kulaklar çınlasın Vali Bey'le sohbet ederken siz aradınız telefonda. Hal esnafının geceleri e, pandemi dönemi, hani e, yasa, kapalı olduğu dönemlerde hal esnafının hafta sonları açması gerektiğini, bu konuda Vali Bey'in esnek davranması gerektiğini ısrarlıca söylediniz.
Hafta sonları.
Ve sadece Kayseri değil Türkiye'yi çözdünüz.
Doğru.
Dahası var, inşaatçı işçilerimiz. Bunların e, problemlerini söylediniz. Bunları da anında çözdünüz. Bunlar çok sıradan şeyler, işler değil. Yani üyelerin problemleri size ulaştığı takdirde çözüm aşamasında kim gerekiyorsa, Cumhurbaşkanından başlayın ta şeye, belediye başkanlarına kadar e, bunları iletiyorsunuz. Ben buna şahit olduğum için araya girdim. Yoksa siz çok anlatmak istemiyorsunuz bunları.
Bizim görevimiz Sami Bey.
Seçildiğim için temsil ediyorum.
Yani biz biz o koltukta oturuyorsak ve benim bizim üyelerimiz bize teveccüh gösterdi, bizi seçtilerse bizim görevimiz bu. Bizim görevimiz üyelerimizin avukatlığını yapmak, üyelerimizin sıkıntını minimuma indirmek ve çözüm aşamasıyla bunu en yetkilisine anlatabilmek. Bu konuda da gayet iyiyiz çünkü ilişkilerimiz iyi. Yani yerelde çözülecek bir şey varsa hangi kurumun kapısını çalsak, hangi kurumdan bir şey istesek ki şahsım için hiçbir şey istemem. Allah da istetmesin derim. Çünkü bizler kurallı, prensipli, kendi şirketlerimizde de çalışan insanlarız. Kuralımız, prensibimiz neyse onudur. Onun için farklı şeyler istiyorsak bilinsin ki ve biliyorlar da çok şükür, sektör bazında insanlarımız için, iş insanlarımız için istiyoruz. Şehrin ekonomisi için istiyoruz, ülkenin ekonomisi için istiyoruz, devletimizin için istiyoruz ve bu konuda da gayet başarılı bir şekilde de görev yaptık. Çünkü nihayetinde yaptığımız görevin içerisinde baktığımız zaman Allah rızasını gözetiyoruz biz. Diyoruz ki yani bu çarklar dönmeli. O pandemi sürecinde bahsettiğiniz ki ekonomik saldırı derim ben. Ee, aslında biz zor bir zamanda da göreve geldik hatırlarsanız.
Öyle. Öyle.
Hemen iki bin on sekizin işte on sekiz şey pardon on dört Nisan'ında e, seçimimizi yaptık. Hemen akabinde Ramazan, Ramazan bayramı ve ekonomik bir saldırı. Hem ekonomik saldırıdan e, kurtulduk, düze çıktık derken yüzde on yetmiş beş olan faiz oranların yüzde kırka çıktığı zaman dilimlerini iyi hatırlarsınız.
Derken
üç bin iki yüz liralık olan doların yedi bin lira olduğu günleri de bilirsiniz.
ya
O zaman da şöyle bir şey söylemiştim. Hatta bunu da anekdot olarak e, anlatmadan geçmeyelim. E, hatırlarsanız bir basın toplantısı yapmıştım. Eylül'ün ikisiydi zannedersem. O e, basın toplantısında da dedik ki ya işte o zaman herkes dolarla yatıyor, dolarla kalkıyordu. İşte insanlarımız diyor ki, iş insanları diyor ki ya dolar kredisi aldım, döviz kredisi aldım, bu nasıl olacak diyor. O uykularını kaçırıyor. Öbür taraftaki parası olan ya keşke dolar alsaydım şu kadar para kazandım diye şey oluyor. Herkes bir huzursuz, herkes bir şeyin peşindeydi. O zaman şunu söylemiştim. O basın toplantısında ya herkes işine versin. Enerjisini işine versin. Su akar yolunu bulur. Normal bir zamana geldiği zaman da bu döviz stabil hale gelir demiştik. O zaman da söylediğimizde de e, ulusal basında da düşmüştük. Siz basın camiasında aynı zamanda temsilcisiniz biliyorsunuz. E, vay uyanık Kayserili vay, hem dövizci hem de dövizi literatürden çıkarın diyor dedi. O günde literatürden çıkarın diye bir ağzımızdan bir e, basın toplantısında spontane konuşurken böyle bir ifade kullanmıştık. Ve o zaman da farklı bir gözle. Halbuki benim işim bu. Yani döviz alıp satmayın, dövizle uğraşmayın, işinize bakın, enerjinizi işinize verin diyoruz. Ne demek bu? Yani ben kendi müşterimi, kendi şirketimin müşterine diyorum ki ya arkadaş dövizle uğraşma, alma satma. Halbuki biz alım ve satımdan para kazanırız. Yani döviz düşmüş, çıkmış bizi hiç ilgilendirmez.
Doğru. Tabii almalı satma arasındaki fark sizin karınız olacak.
Ne kadar bir ha ne kadar bir ciro varsa biz ona bakarız. Ahmet'ten alırız, Mehmet'ten, Mehmet'ten alırız, Ali'ye satarız yani. O zaman biz kendi işimizden dahi, kendi işimizden dahi fedakarlık edip, feragat edip gerekirse kapatırım demeye getirdiğimiz bir şeyi farklı bir noktadan alıp dediler ki vay uyanık vay demeye çalıştılar.
Fedakarlık. Hı hı.
Ama biz her daim için devletimizin yanında olduğumuz için ülkem zarar görmesin diye gerekirse işimden bile feragat eder, kapatırım demeye getirmiştik. Tabii o zamanlar konuştuklarımızın içerisinde sonra tabii bir sene sonra beş bin iki yüz liraya kadar düşmüştü döviz, iyi hatırlarsınız herhalde. Faiz oranların kırka çıktığında, on yetmiş beş kırka çıktığında o zaman için e, Hazine Bakanı e, Berat Bey vardı biliyorsunuz hatırlarsanız. Onu kendisini buraya davet ettik. on iki tane genel müdür, bankanın genel müdürünü davet ederek burada bir takım yapılandırmaları, kredi yapılandırılmalarını e, e, öncülük ettik.
Evet. Ya.
Bunların bir takım insanlarımızın ki yüze yakın bizim komite toplantı odalarımız var. Oralarda birebir görüştürerek kredilerin yapılandırılmasını sağladık. Yoksa insanlar on yetmiş beşten yüzde kırka çıkmış bir faiz oranında bankalar bunun kredileri geri çağırıyordu ki çoğu insanımız bundan zarar görür ve mutlaka şeyde e, batmanın eşiğine gelmişlerdi.
Tabii ki.
O konuda yani birçok yaptığımız tabii ki etkinlikler var ama bu etkinliklerin içerisinde e, yapılanların hepsi bizim şehrimizin, ülkemizin, iş insanlarımıza nasıl faydalı olabiliriz diye yaptım. Bu işlerde bir para yok, bir huzur hakkı yok, bir şey yok yani.
Ben bunun için seçildim ve yapmaya çalıştım.
İnşallah bu önümüzdeki dönemde de aynı çizgide yine devam edeceğiz.
Sayın Başkanım, şimdi Gülsoy ailesi olarak zaten Kayseri'nin bilinen başarılı bir ailesiniz. İş aleminde de başarılarla dolu bir geçmişe sahipsiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Elbette kişisel bir özgür ağırlığınız var. Yerelde de olsun, genelde de olsun. Ama güçlü seçilmiş bir oda başkanlığıyla ucucuna seçilmiş oda başkanlığının gittiği yerlerde temsil noktasında sıkıntılar yaşayacağını da düşünerek şayet sizi destekleyeceklerse ki şu ana kadarki oluşan teveccüh bu yönde çok büyük bir destek de olunacak.
İnşallah.
Güçlü desteklenmesi gerekir. Üyelerimize böyle bir sizin davette bir çağrıda bulunduğunuz, bulunmanız gerekiyor bana göre.
Ee, ve elbette e, çünkü sohbetin başında söylediğimiz gibi üyelerin ya nasıl olsa bizim Ömer Bey veya bizim Ömer kazanacak, gitmemize ne gerek var mantığıyla hareket etme, etmemeleri ve odalarına sahip çıkmaları noktasında bir kez daha çağrıda bulunmanızı, altını çizmenizi bekliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten de öyle. Tabii güçlü bir şekilde geldiğiniz zaman, arkanızda o gücü hissettiğiniz zaman sesiniz de gür çıkıyor.
Tabii ki.
Ben bazen Rifat Bey onu söylüyorum. Çünkü yerelde çözemediğimiz bazı konuların içerisinde işte biraz önce söylediğiniz inşaatçilerde, e, kış sezonunun açılmasında, halcilerde, yani marketlere şerit çekilmesinde filan, bu aynı zamanda bizim güçlü bir yönetimin, güçlü bir desteği arkamıza almanın da bir göstergesiydi.
Tabii, tabii, tabii.
Rifat Bey de bizim sağ olsun başkanım ne dediysek hiçbir zaman ikiletmedi. Yani Kayseri Ticaret Odası'ndan eğer bir öneri, bir istek, bir talep geldiyse onun yapılması aşamasında da kendisi müthiş bir şekilde de bize destek verdi. Bizim de gür sesimiz çıkıyorsa yine Rifat Bey'den çıkıyor, bakanımızdan çıkıyor, destek verdikleri için sağ olsunlar. E, Haseki Bakanım mesela nerede daraldıysak o pandemi süreci içerisinde yapılandırılmada şurada burada kendisi hep önümüzü açtı. Diğer milletvekillerimizden de kimden ne yardım istediysek, işte bakanlık şeyde mecliste bir karar çıkacaksa ki özellikle yapılandırılmalarda, e, bir takım ertelemelerde, çıkan kanunlarda, kararnamelerin hepsinde istediğimiz desteklerin hepsinde bize destek verdiler. Onun için kendilerine şimdi buradan teşekkür ediyorum. Onun için güçlü olmanın bir anlamı da bu şeylerin, e, sıkıntıların giderilmesinde şart. Onun için diyoruz ki biz kırk bir komitede kırmızı listemiz var bizim. Kırmızı listenin haricinde çıkacak herhangi bir başka bir liste, beyaz liste olur, farklı olabilir, şu olabilir, bu olabilir, sarı renk olabilir, bak rakibimizsiniz diyoruz. Yani bizim için kırmızı liste. Kim çıkarsa çıksın bizim kırmızı listeye diyoruz. Onun için sevenlerimiz, teveccüh edenlerimiz, bizi takdir edenlerimiz, bize dua edenlerimizin kırmızı listeye oy vermesi. Yani çünkü güçlü olarak çıktığınız zaman burada hem uyum içerisinde çalışırsınız.
Kıy- kıymetli başkanım,
Nihayetinde bir de şöyle bir algı oluşuyor. İşte biz de çıksak dahi biz de Ömer Gülsoy'u destekliyor. Hayır kardeşim. Benim kırmızı listemin karşısında hangi liste çıkarsa çıksın şu anda bizim rakibimizdir.
tabii ki rakip, tabii canım, öyle olur mu?
Onun için biz diyoruz ki burada seçim arefesindeyiz. Ha, seçimden sonra bağrımıza basarız. O beyaz listedeki arkadaşlarımız da başka listedeki ama şu anda bizim işimiz kırmızı liste.
Ayrı bir şey.
Biz kırmızı listenin içerisinde kendi arkadaşlarımızla, kendi seçtiğimiz arkadaşlarımızla yol yürüyoruz. Bu arkadaşlarımızın karşısına kim çıkarsa çıksın şu anda bizim rakibimiz.
Şu anda rakip.
O yüzden bizim istediğimiz, sizin söylediğiniz mutlaka gelsinler.
Şimdi kıymetli başkanım,
Oylarını kullansınlar. Bir yarım saatini alsın.
Son, ça- son çağrıyı en sona bırakıp bir cümle ilave etmek istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi şöyle bir algı yok zaten. Siz şimdi e, gerek yönetiminizi oluştururken gerek meslek komitelerini oluştururken herhangi bir siyasi görüşe bakmaksızın bir oluşum yaptınız ve e, görev yaptığınız dönem içerisinde de siyaseti ticaret odasına sokmadan partiler üstü bir e, yönetim şekli benimsediniz ve bundan sonraki önümüzdeki dönemde de aynı şekilde yine partiler üstü birilerinin adayı değil herkesin adayı olarak çıkıyorsunuz ki bu çok önemli. O nedenle de e, bence yönetici yani üyelerinizin memnunlarsa, destek olmak isterlerse mutlak suretle katılarak, katılmayan yerde yani gelip oylarını kullanmazlarsa eleştirmeye de hakları yok, bir söz söylemeye de hakları yok.
Hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz.
O yüzden de sahip çıkmaları gerekir. E, efendim e, söyleşimize katıldığınız için teşekkür ediyorum ama ben son sözü size bırakmak istiyorum. Burada üyelerinize, bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz efendim?
Öncelikle şunu söyleyeyim Sami Bey, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir şeye temas ettiniz. Şimdi e, bizim ilk iki bin on üçte çıkışta da bir sloganımız vardı, birlikte güçlüyüz diye. Bu birlikteliğin rahmetine, bereketine inanan insanlarız. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diye. Onun için birlikte ve beraber, kırk bir komitemle beraber Allah'ın izniyle inşallah tulum çıkaracağız. Bu da tabii üyelerimizin bize verdiği güvenle destekle diyoruz. Tabii Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de rızkın onda dokuzu ticarettedir diyor. O kadar güzel bir şey ki ticaret. Düzgün, dürüst ve doğru bir şekilde bir ticaretinizi yapıyorsanız dostluklarınız, arkadaşlıklarınız, şehir ekonomisi, hem kendi hayatınızı idame ettiriyorsunuz, hem helal kazanç kazanıyorsunuz, hem de ülkeye bir katma değer yaratıyorsunuz. Ticaret o kadar güzel bir şey ki. Ama ticaretin şunu var. Sizin söylediğiniz istinaden söyleyeceğim aynen. Ticaretin dili, dini, ırkı, cinsi, cibiliyet olmaz. Çünkü ticaret yapıyorsun. Birilerini ayrıştıramazsınız. Burası da bir ticaret odası. Burada da A partili, B partili, C partili diye ayrıştıramazsınız. Ayran veya kayran olamazsınız. Çünkü yirmi beş bine yakın bizim üyemiz var. Bizim üyemizin içerisinde AK Partilisi var, M H P'lisi var, C H P'lisi var, İYİ Partilisi var.
Her görüşten insanlar var, doğru.
Yani toplumun kabul görmüş olduğu her partinin, siyasi partinin temsilcisi, sempatizanı, gönül vermiş olanı var. Biz hiç kimsenin siyasi partisine bakmıyoruz. Ve dört buçuk yıl süreci içerisinde hiçbir siyasi partiden bir şey, orada bir siyaset yapmadık. Yapılmasına da müsaade etmedim. Bugünkü meclis yapımıza baktığımız zaman, yani iki bin on sekizde yaptığı, yazdığım meclis yapısına AK Partili de var, M H P'li de var, C H P'li de var, İYİ Partili de var, Saadet Partili de var, Büyük Birlik Partilisi de var. Yani bir partinin dışında her türlü siyasi partinin görüşünde, yönetiminde sempatizanı olan veya üyesi olan arkadaşlarımız var. Biz siyasi partisine bakmıyoruz. Biz diyoruz ki sadece, sadece ticareti düzgün, Ticaret düzgün, dürüst, doğru iş yapan, bu şehre hizmet eden, bu şehirden hizmet alan, temsil kabiliyeti yüksek, düzgün arkadaşlarımızı seçin. Bizim iş insanlarımızın hepsi düzgün bana göre. Hepsi düzgün ve dürüst. Bazı konuşmalarımda, platformlarda, programlarda da söylerim. Müşteri veli nimetimizdir olgusunu en iyi işleyen iş insanları bizde, Kayseri'de diyorum. İnanın. O kadar çok buna e, şey hakka, hukuka riayet ederler ki alsın veya almasın. Müşterisi bir iş yerine geldiği zaman ona izzet ikramda bulunurlar. Ona düzgün ve dürüst bir şekilde nasıl hizmet edebilirim diye uğraşırlar. Ama biz daha da iyisi olsun. Bir de bu işlere gönül vermiş, gerçekten vakti ve zamanı olan, çünkü sivil toplum kuruluşlarında görev yapmak kolay değil. Zamanınızı vereceksiniz, ailenizden e, bir takım şeyleri ayıracaksınız. Yani ailenize ayıracağınız vakti buraya vereceksiniz. Çocuğunuzu, torununuzu sevemeyeceksiniz. Bir kısmını buraya vereceksiniz. Yani burada gerçekten sivil toplum kuruluşlarında aynı zamanda zaman ayırmak lazım. Onun için diyoruz ki komite toplantılarına katılabilecek, meclis komitelerine katılabilecek arkadaşlar lazım. Bize bu zamanı ayırabilecek düzgün arkadaşlar. Siyasi partisi ne olursa olsun, siyasi görüşü ne olursa olsun, farklı düşünebilir, farklı bir şekilde hareket edebilir. Ama ticareti düzgün arkadaşlarımız burada sektörlerini temsil etsin diyoruz. Onun için bizim de seçtiğimiz arkadaşlar aynı bu mihval üzerinde ve kırk bir komitede seçeceğimiz bütün arkadaşlar bu. Örnek vereyim. Biz her birini yazamıyoruz. beş yüz tane arkadaş yazmam lazım buraya kırk bir komitede. Bu kırk bir komitede arzu edersem, burada ben kelimesi kullan. Ben istersem beş yüz tane arkadaşım herhalde bu memlekette var.
Tabii ki.
Hepsini tek tek yazar, benim arkadaşlarım olsun derim.
Tabii ki.
Ama öyle yapmıyoruz. Biz grup liderlerini seçiyorum. Grup liderleri diyorum ki sizin bu sektörde, sektörde seçin arkadaşlar. Bu sektörü, komiteleri ha, siz seçin diyoruz.
Birlikte çalışacağınız kişileri siz seçin diyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey.
Bizim için olan, mühim olan ticareti düzgün arkadaş olsun diyorum. Siyaseti şu olsun, görüşü bu olsun, asla bir şey yok.
Yok.
Onun için bu fırsatı verdiğin için ben de teşekkür ediyorum. Son söz olarak diyelim ki bir Ekim Cumartesi odanıza sahip çıkın. Mutlaka gelsin, oylarını hür iradeleriyle kullansınlar diyoruz. Yarım saatlerini ayırsınlar. Biz ne kadar seçmenimiz bizi daha çok seçme, seçerse sırtımıza o kadar daha çok yük, e, yük yüklediklerini görürüz.
Daha teşvik edici olacak.
Daha şevkte, daha e, keyifle çalışırız. Daha çok bu şehre hizmet etmek için ya bu kadar insanın bize teveccüh gösterdi der, ona göre çalışırız. Bu yüzden Allah razı olsun, hakkımızda dua eden, bize destek veren tüm üyelerimize, üyem olsun veya olmasın, akşama kadar onlarca telefon alıyorum.
Yanınızdayız diyorlar. Biz ticaret odası üyesi değiliz ama dua ediyoruz diyorlar. En önemlisi de dua.
Allah razı olsun.
Zaten buralarda bir para yok, bir huzur hakkı yok. Olsa da saatin gelmem.
Doğru, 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 doğru.
Yani getiremezsiniz bize. Ama Allah rızası için bu şehre hizmet etmek için varız diyoruz. Ve bu şekilde de devam ediyoruz. Rabbim bu çizgiden de ayırmasın diyorum.
Amin.
Tüm izleyicilerimize selam ve saygılar diyoruz. bir Ekim Cumartesi inşallah sandıkların hepsi de kırmızıya boyanacak.
Allah razı olsun. Başarılar dileriz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, sayın seyirciler, bu akşamki konuğumuz Ticaret Odası Başkanı ve bir Ekim'de yapılacak olan Ticaret Odası seçimlerinde başkan adayı Sayın Ömer Gülsoy'du. Ömer Gülsoy Bey'in söylediği gibi on altı bin üyenin oy kullanacağı Ticaret Odası'nda e, odalara sahip çıkıp oy kullanmalarını e, ve odalarına sahip çıktıktan sonra da ancak söz söyleyebileceklerini düşünerek e, ve Ömer Bey'in de söylediği gibi kırmızı renge oy vererek e, oda seçimlerinin neticelenmesinin Kayserimize, vatanımıza, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz efendim.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.